Herkesin gelip rahat rahat düğün yapabileceği bir yer oldu. Bu konuda gerçekten de çok mutluyuz. Bu düğün salonu kazandırdığı için Sayın Hakan Koçtu Başkanıma çok çok teşekkür ederiz.
Biz göreve geldiğimizde yaklaşık 400 haneye ulaşan aşevi hizmetimiz şu an 700 haneyi geçti. Pandemi döneminde bu hizmetin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gördük. İnancımız gereği komşusu açken tok yatan bizden değildir düsturuyla bu aynı zamanda bizim örfümüzde, geleneğimizde çok çok değerlidir. Geçmiş yüzyıldan bugüne gelen bu hizmetleri inşallah daha da ilerilere taşıyacağız. Ben bu duygu ve düşüncelerle bugün burada açacağımız tesisin Bergama'mıza, hemşehrilerimize, ülkemize hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Tekrar geldiğiniz için hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Merhabalar, ben Emirhan Demir. 18 yaşındayım. Buraya Sağlık Meslek Lisesi'nden geldim. Amacım 4 yıllık bir bölüm kazanmaktı. O yüzden son yıl açığa geçtim ve burayı tercih ettim. Ve Afyon Kocatepe Psikoloji bölümünü kazandım. Buradan bütün öğretmenlerimden, hepsinden çok memnunum verilen hizmetten. Ve hayallerime burası sayesinde ulaşmış oldum.
Merhaba, ben Miray Almaz. Yaşam Boyu Eğitim Merkezi'ne geçen yıldan beri geliyordum. Şu an Ankara Üniversitesi'nde biyoloji okuyorum. Bölüme birincilikle girdim. Açıkçası buraya geldiğimde çok korkuyordum çünkü istediğim yeri tutturamamıştım. Tamam demiş, sakin ol, halledeceğiz. Biz yardım edeceğiz zaten demişti. Sadece yapmanız gereken bizimle birlikte bu yola çıkmanız ve bu yolda bizimle birlikte ilerlemeniz. Biz zaten ayarladık her şeyi demişti. Ve kafalarında zaten bütün program vardı. Biz sadece birlikte elle tutuşup yola çıktık onlarla. Ve ondan sonra sonuca geldiğimizde hepimiz çok mutluyduk. Kafamız karışık değildi artık ve istediğimiz yerleri kazanmıştık.
Merhaba, ben Ceyhun Erer. Marmara Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünü İngilizce kazandım. Geçen seneki sıralamam 22.000'di. Bu sene 7.000'e çekmeyi başardım. Bunların büyük bir çoğunluğunu yaşam boyundaki öğretmenlerime de borçluyum. Hem yol gösteriyorlar hem ders konusunda da size çok yardımcı olabiliyorlar.
Merhaba, ben Meltem Gülşen. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Gülhane Sağlık Bilimleri Fakültesi Ebelik bölümünü kazandım. Bir yıl boyunca Yaşam Boyu Eğitim Merkezi ile hazırlandım. Bu hazırlanma sürecinde öğretmenlerimin çok fazla katkısı oldu. Aradığım tüm sorulara yanıt buldum diyebilirim. Bize her konudan çok büyük destek sağladılar. Motivasyon açısından gerekli etkinlikleri de düzenlediler.
Merhabalar, ismim Pelin Dalkılıç, matematik öğretmeniyim. Hacettepe Üniversitesi mezunuyum. 10 yıldan beri bu mesleği icra etmekteyim. Yaşam Boyu Eğitim Merkezi ile yolumuz geçtiğimiz yıl kesişti. Öğrencilerimizle yeni bir başlangıç yaptık. Acaba bu sene olmazsa korkusu oluyor genelde. Öğrencilerimizin bu korkusunu yenerek hareket etmesi için çeşitli psikolojik anlamda da destek vererek Eğitim çalışmalarımızı sürdürdük.
Merhabalar, Özer Erdoğan ben. Yaşam Boyu Eğitim Merkezi'nde biyoloji öğretmeniyim. Yıl içerisinde belediye her türlü desteğini bize sundu. 250 öğrenciyle eğitime başladık ve devam ettik. Öğrencilerimizin her birinin bir önceki yıl ve yıl sonundaki başarılarını ölçtük. Sürekli deneme sınavları ve deneme sınavlarının tahlillerini yaparak devam ettik. Bu imkanları sundukları için belediyemize, Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, Halk Eğitime ve Yaşam Boyu Eğitim Merkezi'ne teşekkürlerimi sunuyorum.
Bugün Bergama Çevre Yolu'nun inşallah hizmete açılması, trafiğe açılması ile ilgili bir aradayız. Bu yol uzun zamandır bizlerin de takip ettiği, özellikle Bergama şehir içi trafiğini çok rahatlatacak bir yol özelliği taşıyor. Özellikle İzmir-İstanbul otoyolunun yapılması, İzmir-İstanbul otoyolunun yapılmasından sonra Akhisar ve Soma çıkışlarından vatandaşlarımızın Dikili, Ayvalık bölgesine, turizm bölgelere gidişi buradaki trafiği ciddi anlamda arttırmıştı. Önceden beri de buranın zaten bir planı vardı ama İzmir-İstanbul otoyolu açılışıyla birlikte buradaki yoğunluk çok da artması sebebiyle daha öncelikli bir hale geldi. Bergama'dan yıllık ortalama 19.061 araç geçiyor. Bu Bergama nüfusu bağlamında baktığımızda çok ciddi bir sayı. Onun için bu yolun çok önemli olduğunu açıkçası ciddi anlamda biz de düşündüğümüz bir konu ve inşallah da bunu bugün vatandaşlarımız hizmetine sunmuş oluyoruz. Hem Bergama'ya hem <clears throat> Akhisar'a, Soma'ya, Kınık'a, Kırkağaç'a, Dikili'ye, Ayvalık'a <clears throat> ve özellikle İzmir-İstanbul otoyolunu kullanarak Dikili'ye, Ayvalık'a giden vatandaşlarımıza büyük bir kolaylık sağlayacak.
Göreve geldiğim ilk günden bir hayalim vardı. Zaman zaman bu hayalimi siz hemşehrilerimle paylaşıyorum. Bu eserlerimizin restorasyonlarla yok olup gitmesini önlüyoruz. Geçmişten aldığımız bu emanetlere sonuna kadar sahip çıkacağız. Bir yandan Selinos Antik Kanal Restorasyon ve Islah projemizle zengin kültürel ve tarihi değerlerimizi gün yüzüne çıkarırken bir yandan da tescilli yapılarımızın restorasyonuna ağırlık veriyoruz. Bu yadigarlardan birisi olan Emniyet Müdürlüğü binamızı yaptığımız girişimler sonucu restore edilmesini sağladık. Tüm tarihi eserlerimizi restore edene kadar gece gündüz demeden çalışmaya, girişimlerde bulunmaya devam edeceğiz.
Kurtarıyoruz sizi, az kaldı. Az kaldı, kurtarıyoruz.
Yaklaşık 1650 metrekare bir alana oturmuş şekilde başkanım burası.
Evet.
92 sergi açılacak şekilde vatandaşlarımızın. Girişte bir zabıta kontrol noktamız.
Hı. Ya.
Bizim WC'ler başkanım.
Bayağı yüksek. İyi, güzel.
Evet, orta kısım yüksek, yan taraflar düşük şekilde.
Daha düşük.
Evet başkanım.
Yerde beton olacak ya.
Evet.
Burası hem bir pazar yeri, istenildiğinde düğün salonu, istenildiğinde de spor sahası olarak da antrenman sahası olarak da değerlendirebilecek bir alan olacak.
Hı. Çok çok amaçlı.
Çok amaçlı.
Çok amaçlı başkanım.
Çok amaçlı değil, çok çok amaçlı.
Çok çok.
<laughs> Göçbeyliğe hayırlı olsun. <laughs>
Evet, değerli meclis, son meclisimizi açmış bulunuyoruz. Toplantı yeter sayımız yeterlidir. Yeterli sayısı var ise birleşimi açıyoruz. Var mı bir dilekçemiz, dilekçelerimiz? Yoksa meclis gündeminin birinci maddesi 9 Şubat 2024 tarihli Şubat ayı meclis toplantısına ait tutanakların okunması ve ibrası.
Sayın Başkan, okunmuş olarak ibrasını öneriyorum.
Uygundur.
Uygundur.
9 Şubat 2024 tarihli Şubat ayı meclis toplantısına ait tutanakların okundu olarak kabulünü ve ibrasını oylarınıza sunuyorum.
Kabul edelim.
Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Başkan ve meclis üyeleri gündeme ilave edilmesinde önergelerin görüşülmesi. Herhangi bir önerge yok sanırım. Evet, bugün son meclis toplantımız. 5 yıllık süreden sonra bu son meclisi de sunmak, başkanlık etmek bize nasip oldu. Bu 5 yıl süre içerisinde de meclisimiz birçok şey yaşadı. Pandemi sürecinden tutun da deprem felaketlerine kadar hepsini hep birlikte yaşamış bulunduk. Tabii bu esnada Bergama Belediyesi olarak altyapı, üst yapı olarak birçok çalışmalar, projeler, sosyal etkinlikler, kültürel faaliyetlerle birlikte hepsini tamamladık. Bu süre zarfında emeği geçen meclisimize, teknik birim amirlerimize hepinize teşekkür ediyorum. Önümüzdeki süreçte de belediye başkan adaylarımız, belediye meclis üyelerimize de yeniden başarılar diliyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim. Buyurun başkanım.
Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu 5 yıllık süreç içerisinde iyisiyle kötüsüyle bir süreç yaşadık. Bu süreçte Bergama hizmet noktasında emeği geçen başta belediye başkanımız olmak üzere birim müdürlerimize, çalışma arkadaşlarına ve aynı şekilde bu hizmetlerin yapılması noktasında katkı sunan tüm meclis üyelerimize ben de teşekkürlerimi arz ediyorum. Sayın Başkan, tabii iyisiyle kötüsüyle bir süreç yaşadık. Bu süreç içerisinde kendi adıma şunu söylemek isterim ki Eğer bilerek, bilmeyerek kırdığım arkadaşım varsa kendisinden helallik istiyorum. Ben içimizde şu anda meclis üyesi olup da adaylığı olan, söz konusu olan arkadaşlarımız da var. Belediye başkanı adaylığı olan arkadaşımız da var. Yeni süreçte hepsine başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis, 5 yıllık görev süresi içerisinde burada iyisiyle kötüsüyle bir görev yaptık. Mutlak olarak bazı konularda hemfikir olduk, bazı konularda fikir ayrılığı yaşadık. Ama bu süreç içerisinde mümkün olduğu kadar hem meclis üyelerimiz hem şeylerimiz birbirlerine saygıdan hiçbir zaman kusur etmediklerini gördük. Bu nedenle başta meclis üyelerimiz, yapılan işlemlerde katkı koyan meclis üyelerimiz ve belediye yönetimimiz olmak üzere tüm belediye çalışanlarımıza bizlere gösterdikleri saygı, sevgiden dolayı hepsine teşekkür ederim. Aynı zamanda önümüzdeki seçimler süresince aday olacak ama başkan adayı ama meclis üyesi olarak devam edecek arkadaşlara da tüm bu süreçte önümüzdeki 5 yıllık görev süresince yapacakları görevlerde başarılar dilerim. Bergama'mızda şu ana kadar tüm seçim süreçlerinde hiçbir zaman bir aşırılık, bir terslik, bir olağanüstü bir durum yaşanmadı. Yine önümüzdeki bu seçim süresince tüm aday arkadaşların veya siyasi partilere gönül vermiş arkadaşların aynı hassasiyetle hareket edip Bergama'ya yakışan, Bergama'ya ismini yukarıya taşıyacak bir seçim sürecini yaşaması dileğimle tüm arkadaşlara başarılar dilerim. Teşekkürler.
Buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım. Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına ben de tüm meclis üyesi arkadaşlarımıza görev yaptığımız süre boyunca çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Çoğunlukla olumlu geçti meclislerimiz. Hiç kırıcı, kırmadan, dökmeden 5 yıl tamamladık. Öyle düşünüyorum. Güzel bir çalışma oldu. Aynı zamanda belediye başkan yardımcılığı görevinde de birlikte mesai harcadığımız çok değerli arkadaşlarımıza, hepsine, herkese, A'dan Z'ye, belediye başkanımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Önümüzdeki süreçte belediye başkan adaylarımıza da tamamına başarılar diyorum. İnşallah kazası belası bir seçim olur. Teşekkürler.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle sizin bana göstermiş olduğunuz başarı dilekleri için teşekkür ediyorum. Grup başkan vekillerimize de öyle. Gerçekten 5 yıl süresince Bergama'nın iyiliği ve menfaati için burada birçok çalışmalara katıldık. Bir tarih yazıldı. Yeni bir 5 yıllık dönem başlıyor. Ben Sayın Kaymakam'ı geçen ziyaret ettiğimde arkadaşlar da değindiler. Şunu söyledim. Bergamalı olarak, bir belediye başkan adayı olarak arkadaşlarımızla beraber bizi ve Bergamalıları üzmeyecek bir seçim propaganda sürecinin geçmesinde biz önceliğimiz budur dedik. Bunu da görüyoruz zaten. Bu gayreti gösteren hem ilçe başkanlarımıza, diğer partilerin hem mevcut arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum gerçekten. Böyle de inşallah bitireceğiz ve Bergama'yı bir 5 yıl daha yönetecek arkadaşlarımıza teslim edeceğiz. Burada tabii özellikle Sibel Hanım, Sayın Müdürümüz, onun çalışma ekibi, diğer müdür arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bizi gerçekten her zaman telefonun ucunda oldular. Bütün gayretleriyle bizi desteklediler. Emekleri büyük. Bütün müdürlerimizin, müdürümüzden en küçük personele kadar şükranlarımızı sunuyoruz. Hepsine saygılar sunuyoruz. İyi bir seçim dönemi olsun, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Evet, bu dilek temenniler bölümünden sonra son meclisimizi de kapatıyoruz. Bir plaket durumu var. Şenol Bey hazırladı galiba. Evet. Oturumu da
Bu emanetlere sonuna kadar sahip çıkacağız. Bir yandan Selinos Antik Kanal Restorasyon ve Islah projemizle zengin kültürel ve tarihi değerlerimizi gün yüzüne çıkarırken bir yandan da tescilli yapılarımızın restorasyonuna ağırlık veriyoruz. Bu yadigarlardan birisi olan Emniyet Müdürlüğü binamızı yaptığımız girişimler sonucu restore edilmesini sağladık. Tüm tarihi eserlerimizi restore edene kadar gece gündüz demeden çalışmaya, girişimlerde bulunmaya devam edeceğiz.
Kurtarıyoruz sizi, az kaldı. Az kaldı, kurtarıyoruz.
Yaklaşık 1650 metrekare bir alana oturmuş şekilde başkanım burası.
Evet.
92 sergi açılacak şekilde vatandaşlarımızın. Girişte bir zabıta kontrol noktamız.
Hı. Ya.
Bizim WC'ler başkanım.
Bayağı yüksek. İyi, güzel.
Evet, orta kısım yüksek, yan taraflar düşük şekilde.
Daha düşük.
Evet başkanım.
Yerde beton olacak ya.
Evet.
Burası hem bir pazar yeri, istenildiğinde düğün salonu, istenildiğinde de spor sahası olarak da antrenman sahası olarak da değerlendirebilecek bir alan olacak.
Hı. Çok çok amaçlı.
Çok amaçlı.
Çok amaçlı başkanım.
Çok amaçlı değil, çok çok amaçlı.
Çok çok.
<laughs> Göçbeyli'ye hayırlı olsun. <laughs>